Selamun aleyküm canolar. Bugün sizlere birlikte Belerick oynayacağım. Yorumlara fazlasıyla yazmışsınız. Tank işte A P Belerick diye, tank nereden çıktı? Belerick'e full A P Belerick oynayacağız. X P ilerine gideceğim. Mahir ben Batu girdik. Onlar Ma- Mahir Çu aldı. Batu Batu ne almış? Batu'nun ne aldığını görmedim. Oo, Kagura almış. Güzel. Sıkıntı yok. Vallahi nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. İzleyeceğiz bakalım. Bence güzel olur. Birkaç el denedim yani. Hasar neyim? Bayağı yüksekti var ya. Öf. X P'ye gideceğim ben. Ha, ben mi altına gideyim? Mahir sen altına git ya. Aynen. Şimdi bakayım, çok mana yiyor özellikle. Şunu şöyle bir mana botunu bir çıkayım. Kafamız rahat olsun. Şöyle de kapatalım. S A yazmış. Aleykümselam ona da. Burada selamlarımızı yollayalım. Taşmaya çalışacağız ya. Karşı takım da güçlü. Böyle zayıf neyim değiller. Güzel hard bir maç geçen inşallah. Yani çok ölürüm de. Bak o kışkırdı mesela. Şu kışkırtmasına bayılıyorum ya. Ne güzel kışkırtıyor. O da farm ittirmiyor he. Gelsin bakalım, minyonlar da gelsin. Minyonlar da kışkırtayım. Bu Gatot da burada iki tank artık psikopat gibi birbirimizi darlar dururuk. Oyunun sesi. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Hiç akıllısı benim lane'ime gelmez ya. Aha. Ölür lan o, ölür lan. Bas bas bas. Neyse. Onu artık onlar keserse keser. Ben burada lane ittirmeye devam ki. Helal. Batu orada Ghost'u düşürdü. Ulan o kill'i alırmışım aslında lan ben. Lan oğlum Batu. Batu'nun ayağına beleş kill var lan. Cık, alamam ki ya. <laughs> İlk item yıldırım copu çıkacağım. Bayağı iş yapıyor. Helal helal. Mahir de onu almış. Ben ittirmeye devam. Vallahi iki item çıkayım var ya, bunların canını okşayacağım. Bir pasifimiz de var bak. Pasif böyle biri bize vurdu mu karşı tarafa vuruyor ya. O tarafı da çok güzel. Yani iş yaparız ya. Hasarımız yüksek olur. Bak psikopatlara bak ya. Geliyorum oraya doğru, saldır. Bak ta şeyi bıraktım. Uşak bir gelmez misiniz buraya? Uşağın niyeti yok. Bu tarafa doğru atayım, Batu'ya gelmesinler. Yedi bu. Harika, bunu aldım ben. Şimdi onlar da bir üstüme doğru bir kışkırtayım ikisinde. <laughs> Nasıl geliyorlar? <laughs> Keser miyim aslında? Keserim lan. Vursun vursun bana vursun. Ölmez ölmez. Gördünüz değil mi? Nasıl pasif karşılık veriyor ona? O adamın ciğerini söker vallahi. Belerick baba bu. Affeder mi la? Bu arada arkadaşlar abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Özellikle de like atarsanız var ya. Abo. Abo diyorum yani. Gir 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 gir. Attım bunu. Onu da kestim. Olay bende karışmayın abi ya. Harika. Yıldırım Japon'u da bir tamamlayayım var ya. O zaman kafayı bozarsınız ha. Bir hasar vururuz. Keser miyim onu? Yok be, fazla zorlamaya hiç gerek yok. Oho Gatot. Aha gelir mi la? Gelmez ki la. Beyz atır oğlum.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Oyunun sesi çok ya. Biraz kısayım. Yengeci alamam ki solo. Khufra'yı da kesemek. Ben burada bir tur daha şeyi bekleyeyim de.
Tüm hayatlar
İttireyim. Benim bu lane'e zaten kimse gelmiyor. Burayı saldırar iyice bir. Bu yıldırım jabırı tamamlayayım. Ondan sonra bir de şey çıkarız. Konsantre enerji çıkarız. Öf. O zaman öf yani. Geliyorum oraya doğru oynarız aslında da. Kışkırdı kışkırdı. Lan oğlum gelseniz vallahi keserdik la. O da geldi, o da geldi yanıma. Bak bak. <laughs> Aman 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 aman. Vay iyi kaçtık ha. Helal lan. Şuna bir gelseniz keseriz bunu. Ula. Ulan kaçan canlara bak. Manyak olursun. Oğlum <laughs> çok hızlı koşmuyoruz bu. Arkadaşlar şuna bir fırlat çıksak, baskını tamamlasak, bir de W bassak var ya, yemin ediyorum <laughs> vitesi beşe takmış gibi koşarız aynı ya. Euro var ya, bunu deneyeceğim onu abi bir ara. <laughs> Yemin ediyorum onu bir ara deneyeceğim. Çok iyi olur. Mahir bunu keseriz aslında atarsan. Gel Mahir. Ay ay be. Lan oğlum beni sattın lan Mahir. Bak bak hareketlere bak. <laughs> Neyse sıkıntı yok. üç bir. Hero vallahi vuruyor. Yani benden size tavsiye, bu hero'yu alın soloda oynayın. Ben arada böyle çılgınlık yapar oynarım az. Ciddi diyorum, iş yapıyor yani. Baksanıza çok hasarı var ya, ciddi diyorum. Hele bir de ben bir full build olsam. Rakip var ya, kafayı bozurum rakibe. Geliyorum oraya doğru. Mahir gel yanıma doğru gel.
Oy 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 ne güzel kaçtık la. Yemedi de. Mahir gelsen keserdik biliyor musun?
Yapay çiçeklerini
Gel şuraya ama artık Mahir. Harika. Lan tüm killeri çaldı lan. Ben demesem gel geleceği yok ha. Hemen şuradan konsantre enerji. Konsantre enerjiyle bu hero W ile birlikte çok deli can çalıyor çok.
tohumları bütün
Oğlum ne güzel koşuyoruz lan. <laughs> Ha, hayran kaldım ha. Götü başı ayrı oynayarak koşuyor. Bak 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 arkadaki pelerine bak. Yılan yap. Hop hop hop. <laughs>
kitaplardan
Bize niyeti bozduk iyice. Geliyorum oraya doğru. Oynarız. Kaçtı kaçtı. <laughs> Kagura Kagura'ya karşı. Red var mı acaba? Fanny'cim bunu kesmemiz yok mu?
tüm hayatlar
Neyse çıkalım. Bak bak şimdi W bak iyi bakın. Bak Q'yu atıyoruz ya bak. İkinci patladığına kadar hasar vuruyor. Oğlum harbi iyi ya.
topraklarımızı aşındıran emir irademizi asla
Güzel. Buradan sekizi de olduk. Aşağıya doğru ılıktan gidelim. Aşağıda kokacak aşağıya bak. Aşağıda iyi bir T F dönecek. Oradan beleşkili kokusu alıyorum. Aha Augusta lan ne yapıyorsun sen? Bunu keserim ben. <laughs> Foto diye gittiydi oğlum. <laughs> Oğlum ne kadar ibnelik ibneyim lan. <laughs>
yeniden doğacak.
Bak beleş kill gördün mü dayanamıyorum. Ölüyorum ölüyorum. Bak. <laughs> Şuraya yatacağım. Vallahi yatacağım. <laughs>
Hayatlar
Ulan nadir eğlendim bu maç ya. Özür dilerim abi. Vallahi göt korkusundan hemen bastım.
binlerce
Vallahi göt korkusundan kaçtım. Geldi o. Geldi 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 geldi. Bir ulti atsan ona. Ya ben ölmek istemiyorum. Base atacağım ya. Şu an çok ilerliyorum. Bunu da çıkacağız. Az kaldı. Güzel. Yorumlara bak, böyle yorumlara fikirlerinizi yazın. Ben bunu yine yorumlarda gördüm. Oynadım. Yorumları okuyorum ben. Kurban olduklarım yani, şey etmeyin. Geliyorum oraya doğru. Oynarız oynarız. Abo tam benim yerim lan. Abo aga burada bu, burada var ya. Aga bura çok öldüm. Oy. Adam o da Mahir'e foto diye gitti. Adamı yine kesti la. Lan ben orada nasıl bir kill aldım lan? Ya imkansız bir şeydi ya.
kitaplardan öğrenemeyeceğiniz
Şöyle şuraya bir tur daha ittireyim. Güzel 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 güzel. Can çalmamız da çok iyi ya.
Şimdi bundan sonra ne çıkıyoruz biliyor musunuz mu? Akıllı asa. Hop bir de base atalım. Koç gibi. Güzel. Güzel gidiyoruz ya şu an. Uşak iyi kastı ya. Mahir'e bak yedi sıfır bir gidiyor. Batu da Batu. Bot Batu bir üç Kagura oynuyor. Bakar mısın ya? Geliyorum oraya. Şu Clint de iyiymiş aslında. Yenilenmiş Clint fena değil. Fena değil hatta değil değil. Bayağı iyi oynuyor. İyi yani. İyi oynuyor ne ya? Kelimeleri karıştırdım. Zask'a bak ya. Geliyorum bak bak. Gidip benim Gatot'la bir ve bir atacağım. Gatot'la normalde hiçbir yere bir ve bir atamaz. Ben atacağım oğlum. Ben öyle bir delikanlıyım. Geliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Gel lan Gato.
Kuleniz saldırı altında.
Gel lan. Yokmuş. Olaydı bir ve bir atacaktım.
Takımın bir kule yıktı.
Uşak deli gibi kule yıkıyor la. Vallahi deli gibi kule yıkıyor la. Şuradan red almam yok mu? Geri çekil bak bak geri çekil Mahir. Pislik yapma. Bak sana var ya yıllardır oğlum senin adamlığın yok lan. Senin var ya her harbi diyorum adamlığın yok.
Boşu boşuna.
Şuraya şöyle alayım. Al bebeğim al. Ölüyor bak hele işe atacağım diye. Ben bana kill lazım abi, ben gidiyorum ya. Abi ben kill alacağım.
Düşman katledildi.
Bizim Dusk zaten tek başına oynuyor diyeceğim de bir kill oynuyor. <laughs> Oy oy ne hasar vuruyoruz. Ha öldüm de yemin ediyorum felaket takladım ha. Bak hepsinde asistim var. Onda da asistim var. <laughs> Ya abi ya. Vallahi diyorum çok iyi ya Belerick. on sıfır bir gidiyor şu hayvana bak. <laughs> Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara yazın. Yorumlara okuyorum. Yorumlara okuyorum. Yorumlar bize ait. Bizim şahsi yerimiz.
Takımın bir kule yıktı.
Bizim takım iyi ezdi karşı ya. Farkın farkına bak hele var ya. Bu maçı kaybedersek yani imkanı yok yani bu maçı kaybetme. Olasılığımız yok.
Buraya kadar.
Mahir bokunu çıkarttıydı zaten. Öldüğü iyi oldu. Çok şımarıyordu.
Takımın bir kule yıktı.
Geliyorum oraya doğru. Lan bir ve bir bir A D C'yi bir yakalasam var ya içinden geçici bu A D C'nin içinden kafayı bozarsınız. Geliyorum. Lan bir Gatot bir atak yapsa buff alacağım ya. Vay gideyim buff alayım. Hiçbir umurumda değil. Geri çık. Ha bu bana salın ne olur.
Takım arkadaşın
Batu geri çekil.
geri çekil.
Batu bunu bana salla. Bak Mahir Mahir'i salmadı sen sal bari.
Salmayacak.
Zaman size
Ya oğlum sizin hiç adamlığınız yok mu ya?
bilgelikler
Geldi o kufra kışı bak nasıl geliyor deli dana gibi peşimden. Oh güzel, bunu da çıktık. Kar sopasına çıkacağım artık, bir de ölmeyelim. Gel oğlum gel lan, acıtmayacağım gel lan, bir 1v bir atakla. Ana ne çıktın, niye böyle oldun ya? Aha buradayım zaten.
Kuleniz yıkıldı.
Gel bakalım delikanlı gel. Gel.
topraklarımızı akındırabiliyor.
Oğlum beni başka taklarla karıştırma. Kesti lan herif bizi. Oy ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Yemin ediyorum ölüyordum. Gatot'la bir ve bir atmayın uşak. Benden size tavsiye, yemin ediyorum. <laughs> Herif az daha kesiyordu beni. A P mi çıkmış o da? He baksana parlayan asay neyim çıkmış.
Umut tohumları bütün
Güzel gidiyoruz ya. Bak normalde fark ediyoruz mu bilmiyorum da hep A P çıktıklarımız güçlü oluyor ya. Bak Baxia'ya çıktık mükemmeldi. Ondan sonra ne çıktı başka?
Katledildi.
Baxia'ya çıktık. Oğlum hatırlamıyorum lan. A D iyi değildi ya. Lolita'ya neyim çıktık? Bir tek Lolita iyiydi. Franco da iyiydi de o kadar da tatmin edici değildi. Vay vay bizim Fanny'e bak. Tam bir herif gibi oynuyor. Bir girin la, bir girin la, bir, bir oğlum bir saldırın la. Milyonları tekliyorum ha. Yakalansak çok kolay ölürüz de. Ama böyle A D C falan imkanı yok, bir ve birde beni kesemez. Yani eminim. Clint gelsin şu an bir ve birde onu var ya. Çok korkunç şeyler yaşatırım ona. Ölebilirim.
çiçeklerini
Harika. Şuna şöyle sana girmem yok mu benim?
Geri çekil.
Ama harbi geri çekilin be.
Takım arkadaşın katledildi.
Gir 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 gir. Harika, onu da kestim. Oğlum benim pasif kesiyor lan. Ben fazla vurmuyorum. Ciddi diyorum bak. Yedi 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 gel şuna gel. Oğlum başı döndü lan Kagura'nın. Ölebilirim. <laughs> Lan oğlum durduk yere kill alıyorum. Vallahi durduk yere kill alıyorum. Lan geri çekil. Buff salmıyor ya. Bir buff salsa.
zaman size kitaplardan
Oğlum git bak git bak keserim. Oh la vallahi sonunda buff aldım la. Ya skill dönmüyor. Bekleme süresi çıkmadık. Durduğumuz yerden kill alıyoruz. Beyler bayanlar görüyorsunuz. Vallahi bizim pasif vuruyor deli gibi ya. Bak şuraya enayinin biri ittirmeye gelecek bak gel. Gel bakalım kuş gel.
asla
Ba hyper olacağım. Çık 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 çık. Tankta hyper olacağım. Tankta hyper olacağım.
sararır ama bilgelik yep.
Bu Gatot beni keser. Hiç o topa girmeyin ben.
Umut tohumları
Vallahi çok bak biri görse. Tamam abi, aman aman aman.
ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Nereye gitti lan o?
Kana susamış.
Of.
İki de iki.
Girin lan.
Düşman katledildi.
Girin lan oğlum, infaz atamadım. Ben orada Gatot öldü diye hiç girmedim oraya da bir de.
Düşman katledildi.
Bunu çıkacağım. Sen ne kadar şımarıyorsun Mahir ya. <laughs> Ya bana bırakayım da ölsün ya. Ben gideyim şu aşağı ittireyim. Bu kutsal kristali de çıkayım. O zaman full build'ik. Ama hasar gösteremiyorum ki. bir ve bir biriyle daha atmadım hiç. Fanny sen ne yapıyorsun oğlum?
Rakip katledildi.
Sen ne yapıyorsun?
Bir kule çekil.
Bence geri çıkın. Geri çekilin, biraz oynayalım ya. Oğlum biraz oynayalım la.
Binlerce
Kesin la bunu. <laughs> Güzel güzel güzel. Bence çok güzel bir video oldu. Yani fazla kill alamadık da. Bizim takım coşturdu ya. Karşı biraz direneydi. M V P mi? Aga tank Belerik'te de şey A D Belerik'te de A, AD nereden çıktı? Sarhoş gibiyim aynı. A P Belerik'te de M V P olmasın be. Buradan Mahir ve Batu'nun da eline sağlık. Bu arada ha ben size onu demeyi unuttum. Neden ses sistemini Mahir'le Batu'nun sesini almıyorsun diye. Şimdi ben video çektiğim uygulama Mobizen. Başka uygulama yani kullanmıyorum. Mobizen Discord'a ve kendi telefonumdan bağlandığımda Mahir'in sesini almıyor. Bunu denedim. Yani ikinci bir telefon lazım. Mahir de benim sesimi öyle alıyor zaten. İkinci telefonu var Mahir'in. Benim henüz bir ikinci telefonum yok. Yani eğer sağlarsam onu bir kötü bir tane telefon bulursam Mahir'in sesini alacağım tabii. Niye almayayım? Çok yazıyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Yorumlara yazın ha. Bay bay.